Bir resim yap çocuğum. Bir portre. Paletinde mavi olsun. Deniz mavisi. Sonra bozkır sarısı, çay yeşili, gül pembesi, süt beyazı.
Bir resim yap çocuğum. Koy gözlerine Karadeniz'i, Ege'yi, Marmara'yı, Akdeniz'i.
Bir resim yap çocuğum. Kondur alnına Konya Ovası'nı. Savrulsun başaklar bereket bereket. Ve çatık kaşlı toroslar bölsün ovayı bir baştan bir başa.
Bir resim yap çocuğum. Pembe bir gülümseme dudaklarında. Özgürlük türküleri söyler, aydınlık yarınları muştular gibi.
Bir resim yap çocuğum. Tarlalar bir başka hazırlansın bahara. Yeşile kessin Anadolu bozkırı. Davul zurna sesleri gelsin harmanlardan. Bir türkü tuttursun delikanlılar. Kınalı parmaklarıyla halay çeksin kızlar.
Bir resim yap çocuğum, aydınlığı, kovsun karanlıkları. Tutup ellerimden götürsün beni yarınlara. İçim umutla, mutlulukla, gururla dolsun.
Bir resim yap çocuğum. Yol göstersin Afrika'ya, Asya'ya. Yol göstersin dünyaya. Yok etsin tutsaklığı, özgürlüğün sesi olsun.
Bir resim yap çocuğum, kilim dokur gibi motif motif, dal dal, çiçek çiçek, ilmek ilmek. Atkısı özgürlük, çözgüsü uygarlık olsun.
Bir resim yap çocuğum. Bakmaya doyamadım.
Bir resim yap çocuğum, bir resim.
Adı Mustafa Kemal olsun.